Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte efsane bir keçi olan şu keçi, uzay keçisi nasıl açılır derken dur. Uzay keçisi nerede? Dur. Bir dakika. Heh. Dur. Burada mıydı? Yok. Burada da değildi. Bir dakika. Yok, buralarda değil. Uzay keçisi. Heh, bu keçiyi, efsane keçiyi nasıl bedava olarak alınır onu göstereceğim. O zaman başlayalım. İlk önce buraya gelip ücretsiz dene tuşuna basıyorsunuz. Reklamdan sonra. Tam o sırada ayıp. Neyse boş ver. Ya başlarım senin tengona. Ef, ben bakmıyorum zaten, bal kabaklarına bakıyorum. Bu ne lan, simsiyah bal kabakları, sadece ağızları turuncu şeyler. Oh be, sonunda reklam bitmiş. Sabahtan beri bal kabağına bakıyorum. Neyse. Lan ya hayır. Görmek istemiyorum ona. Oraya gelince öf. Heh, geldik. Tamam arkadaşlar. Buraya geldik. Buradan koşuyorsunuz. Dur ya. Ben vallahi tank keçimle gideceğim. Tank keçi. Anne ben ekran kaydı çekiyorum. Heh, şu tankerla çok hızlı koşabiliyoruz. Direkt ben koşayım direkt. Daha iyi. Hem size çabuk öğret. Ya boş ver ya, neyse. Bak oraya geldiniz, tamam mı? Şuraya çıkıyor. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Tamam, sonra burada mavi bir tane uzay mekiği göreceksiniz. Burada bu kar bu, e, uzay keçisi midir, Lokamando mudur nedir? İşte adı ilk önce uzay keçisiydi, sonra birden Lokamando olmuş, bilmiyorum. Lan nereye gitti keçi? Orada mı? Hı. Yo. Bir dakika arkadaşlar. Nerede? Bir dakika arkadaşlar. Oyundan çıkıp tekrar girmemiz lazım. Yoksa o keçiyi bir daha göremeyeceğiz.
Hemen ya, hemen. Ya satın ala basıyordum az kalsın. Heh, ücretsiz. altmış bir saniyeden başlasaydı var ya. Ey, ben bittim.
Who will lift the trophy and etch their name in history?
Hey everyone, this is Timo, Gameplay Producer.
And Antoine, Community Manager. We're excited to tell you all about our new game mode.
Club Challenge.
Evet, Cuma'ya gidecek değil mi baba?
This is a P V P-based mode where you select and play with an authentic club team.
Evet.
Compete in head-to-head matches against other opponents in a knockout tournament.
Evet ama Cuma günü tekrar akşamları gelecek.
For launch, we are focusing on La Liga and the Premier League. A huge part of what makes Club Challenge authentic is our new broadcasting packages, with brand new menus.
Oha. Tamam, cumartesi olsun. Fark etmez. Ha, tekrar gidip alacağım ya. <laughs> O sırada araba gelip bana çarpınca. Oha. Buraya, gel buraya, gel buraya, araba, araba, araba. Öldüreceğim seni araba. İsterseniz arkadaşlar oradan direkt çıkmayın siz. Buradan direkt gelin. Tamam. Şuraya gelin. Şuradan şöyle şey yapalım. Şuradan şöyle. Buraya gelin. Buradan böyle atlayın. Şuradan geçin. Buraya gelin. Direkt oluyor. Boş verin havluyu ya. Oğlum adı neden ikide bir değiştirip duruyor ya? Şu uzay keçisi midir? Slack Hump mıdır? Belli değil ya. Anne. Hani ben senin yanında efsane karakteri bedava aldım ya, bu. Efsane. İkide bir adı değişip duruyor. Uzay keçisi, Slack Hump, bu ne?
Ne yapalım?
Bilmiyorum. O adamlar da ikide bir her gün yanıma gelip. Oğlum bu dinozor çok büyük ya. Onun sayesinde herkesi havaya alıp orada havadan <laughs> ta havadan bırakıp duruyorsun. Heh, yer çekimine karşı keçisini al alarak gideceğim ben. Kolay olur. Ya adam bir git yanımdan ya. Hı. Oha. Karakterim bir şey olmadı. Ha, şurada şey var ya. Dur. Lan. Nerede? Neredeydi lan?
Senin bardağın nerede ya?
Valla ben video çekiyorum ha.
Heh arkadaşlar.
I stay safe offline thanks to this, that, and these.
Tam sırada Opera zaten bende var.
I stay safe online thanks to Opera.
Boşuna ya.
It's a web browser with a built-in free V P N.
İndir. Açı. Aç tuşu aç.
Today, hackers, my web traffic is A
Opera'da kimler var bu arada, yorumlara yazın. Bir de sizde oluyor mu olmuyor mu söyleyin bana. Dur çıkıp tekrar gir.
E S two fifty-six encrypted. No more getting chased by trackers.
O reklamlar yüzünden e, zamanımızı kaybediyoruz ya.
Did I mention it's free? Thanks, Opera, for keeping my browsing safe.
Şıkı şaka. Şıkı şaka. Oğlum çıkıp tekrar girmeyeceğim ya. Ne çarpı tuşuna bas bas. Allah kahretsin. Girsene ya. Ah. Tamam lan. Tamam. Ücretsiz dene. Geçene ya. Sinirim çıksın. Dur şunu biraz sanki. Oyunu zaten dünyanın en en sonuncu. Başını tut tut. Başlarım senin doktoruna. Zaten sinirim çıksın. Ya. İkide bir donup duruyor ya. Ya hadi hadi. Yoksa gösteremeyeceğim ya, hadi ya. Hadi. Geç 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 geç. Tanker. Tanker'ı al al al. Buradan çıkmak daha mantıklı.
Direkt yanına gidiyorsa orada bir yıl boyunca. Ay yol yol. Yıl ne alaka? Ya oğlum yeter lan. Uzay keçisi Panther, Panther mıydı neydi? Şimdi de Altay'ın Vakirsi olmuş. Bu ne lan? Ne biçim keçi? Gir şuraya. Geç geç geç. Yer çekimine karşı. Lan lan lan. Gitme. La Altay'ın Vakirsi hala. Oğlum bir şey ölebilir mi o? Ara sıra ölünüyor. Oyundan atıyor. Tabii bende olsa sinir krizine gireceğim. Bende olursa vallahi sinire girerim. Sinir krizine. Arkadaşlar oradan geliyorum. Ama yoldan gitmek de mantıklı ha. Direkt yoldan gitmek daha mantıklı. Çünkü on saat bekliyorsun. Heh. Şimdi bak. Bu karakterim. İnşallah şey yapmaz bu sefer. Kırmaz. Heh. Bunu buraya koydunuz. Koşuyorsunuz. Heh, gidiyoruz. Ya ben burada. Buradan mı gittim ben? Yok. Aha dur. Neyse ya dur. Neresi? Neresi? Heh şurası. Şu taraf. Bu taraf tamam. Buradan gel geldiniz. Beyaz bir şey bulunuyor. Bunu alıyorsunuz. Sonra yoldan gidiyoruz. Ben sizin için böyle buradan gidiyorum. Sonra geldiniz tam buraya. Oradan bu halkayı oraya koydunuz. Sonra geldiniz. Bunu da aldınız. Yoladınız. Bir dakika olmadı. Normal keçi olmam lazım. Keçi.
Hemen bak onu buraya sonra tekrar gelince hayırlı uğurlu olsun. Bedavaya geliyor vallahi. Kendi karakterim, normal karakterim de bu. Bu arada karakter bayağı iyi arkadaşlar. Bakın böyle. Yalaması böyle. Kafa atması böyle. Bak, bak yalaması böyle. Kafa atması böyle. Düşmesi böyle. Zıplaması böyle. O zaman kendinize çok iyi bakın. Bay bay.